Yücel.
Evet.
Kuzey. Ne yapıyorsunuz oğlum? Resim yapıyorsunuz. Ne yapıyorsun? Yücel? Aa, oğlum ne kadar güzel yapmışsın.
Öyle yapayım.
Ya renklerin uyumu falan çok güzel olmuş. Çok beğendim anneciğim. Peki bu çizmesi ne renk olacak? Hmm. Kuzey sen ne yapıyorsun oğlum? Ev yapıyorsun oğlum. Hadi bakalım. Peki benim için bir tane çiçek yapar mısın? Neden? Ha, ben bir tane çiçek yapmanı istiyorum. Lütfen benim için bir tane çiçek yapar mısın?
Ben değil mi?
Hem de renk renk olsun. Yok, senin yaptığını çok beğendim. Ay bu ne güzel bir şey.
Bana bak. Ben de sana bu.
Aa, dünya.
Anne bak.
Hem Yücel bu senin derslerinde de faydalı olur biliyor musun?
Anne. Anne bak.
Ne yap bakalım ne yapacaksın? Kuzey çok güzel çizmişsin. Ama bu yanları boyaman lazım. Çek boyalı değil mi? Ben bunu çok beğendim Yücel. Bir şey söyleyeceğim. Derslerde mesela soru falan çözüyorsun ya. Bak buradan yerlerine bakabilirsin.
Burada söylüyorum evet.
Hepsinin yeri var. Hayır, okulda değil, evde. Aa, lambaya bak.
Bu da çalışmıyor.
Ulan, bu lambayı ne yaptın?
Ben boyadım.
Bir de buradan ben pusuk.
Boyadım. Bana şey
Ama çok beğendim. Yok çok güzel olmuş. İyi mi arkadaşlar? Siz ne diyorsunuz? Size nasıl olmuş lamba?
Anne, anne, bu ama pusuk.
Cidden şarjı bitmiş. O lamba şarjlı. Şarjına böyle bastığın zaman yanıyordu. Şarjını bitirmiş.
Şimdi acaba
Ay çok beğendim güzel. Çok güzel bir resim. Çok değişik bir resim olmuş. Nereden aklına geldi bu?
anne.
Hangi renk istiyorsun Kuzey? Koyu yeşil mi? Açık yeşil mi?
Anne ya.
Siyah olmaz. Hayır. Siyah şey mi? Tek mi?
Bakın ne?
Ne? Bu kıyafeti mi?
Ya hadi buradan geldi.
Sen, sen buradan ülkelerin özelliklerine mi bakıyorsun?
Anne
İyi, çok güzel bir şey olur. Sınavlarında, okulda şeylerinde çok etkili olur. Yok yani gerçekten resim çok güzel. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz?
Nerede?
Bakar mısınız? Siz de beğendiniz mi? Gerçekten yetenekli değil mi?
Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu ve benzeri içeriklerin ilerleyen zamanlarda, bir saniye ilerleyen zamanlarda e, oyun videoları da gelecek. Daha uzun videolar gelecek. E, o yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Anne, anne.